İki gündür insanlar burada demokratik hakkını kullanmaya çalışıyor. Engelleyen sizsiniz. Neyi engelliyorsunuz? Böyle bir hakkınız yok. Vatandaşın kaldırımda yürümesine izin vermiyorsunuz. Yapamazsınız bunu. Bu kararı veren kim? Kararı veren kim? Kararı yasaklama kararını veren kim? Mardin valisi. Mardin valisi kim? Mardin valisi kim? Anlamıyorsunuz. Bağırın. Anlamazsanız bağırın. Yolumu kesiyorsunuz. Yolumu keserseniz bağırın. İstediğim zaman yürürüm. İstediğim zaman dururum. Yürümenizde bir engel yok. Vatandaşın yürümesini de engelleyemezsiniz. Vatandaşın yürümesini engelleyemezsiniz. Şu an ayrıca engelliyorsunuz. Önümü kesersiniz. Anlamıyorsunuz. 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 Kaldırımda yürürken önümü kesersiniz. Yol kesiyorsunuz. Yol kesiyorsunuz. Çetelerin Rojava'ya yönelik, Rojava'daki halkımızın kazanımlarına yönelik saldırıları var. Biz bu saldırılara karşı Nusaybin'de, Kamışlo'nun hemen yanı başında nöbetimizin ikinci günündeyiz. Sınıra yürüyeceğiz ve nöbet tutacağız. Aynı zamanda Mardin valisine, Mardin kayyumuna çağrımız şudur. Sen her ne kadar bir yasaklama kararı aldıysan da sen gayrimeşru birisin. Sen bu halkın iradesine atanmış bir kayyumsun ve hırsızsın. Bu nedenle senin aldığın yasaklama kararlarını biz tanımıyoruz. Türkiye destekli çetelerin Rojava'ya yönelik, özerk yönetimin kazanımlarına yönelik saldırıları bitinceye kadar biz nöbetimize devam edeceğiz. Bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava. Bêdengî mirine, berxwedan jiyane. Bêdengî mirine, berxwedan jiyane. Mirine, berxwedan jiyane.
Eğer riyame da burada emniyet sorunu olan emniyetin ta kendisidir. Bakın biz en başta söyledik. Rojava'da halkımıza yönelik, oradaki özerk yönetimin kazanımlarına yönelik saldırılar duruncaya kadar biz nöbet eylemimize devam edeceğiz. Şu anda Nusaybin Emniyeti, Mardin Emniyeti önümüzü kapatarak güvenlik sorunu yaratıyor. İki saattir sizle müzakere ettik. Müzakere ettik. Biz müzakere ettik. Biz dedik ki bu bizim anayasal hakkımız. Bu bizim anayasal hakkımız. Şu anda bizim önümüzde barikat kuruyorsunuz ya. Bu barikatları kimin önünde kurmanız gerekiyor biliyor musunuz? Bu barikatları o çetelerin önünde kurmanız gerekiyor. Biz o çeteleri iki bin on dörtte Kobani direnişinden tanıyoruz. Kobani direnişinden tanıyoruz. Buradan yürümezsek başka sokaktan yürüyeceğiz. Biz yürüyeceğiz. Biz o saldırılar, biz o saldırılar bitinceye kadar yürüyeceğiz. Biz o saldırılar bitinceye kadar biz devam edeceğiz. Bizi durduramazsınız. Bakın siz bizim yürüyüşümüzün haklı olduğunu biliyorsunuz. Bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Vekil yürüsün, vatandaş yürümesin. Herkesin anayasal hakkıdır. Herkesin anayasal hakkıdır. Herkesin anayasal hakkıdır.
Şey, nerede Gökhan nerede ya?
Berxwedana Rojava, Bijî! Berxwedana Rojava, Bijî! Berxwedana Rojava. Vatandaşın oraya yürümesine engel oluyor. Şu çember çare değil. Çare nedir biliyor musunuz? Çare şu. Bakın iki gün önce Türkiye'den Şam'a bir heyet gitti değil mi? Aynı heyetin Kamışlo'ya gitmesidir çare. Aynı heyetin Efrin'e gitmesidir çare. Nasıl bugün Şam'da rejim değişti?
Şam'ın yeni geçici hükümetiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti diyaloğa giriyorsa bugün Rojava'da özerk bir yönetim var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Rojava özerk yönetimi ile diyaloğa girmesidir. Çare budur. Çare vatandaşın anayasal hakkını kullanmasını engellemek değil. İstediğiniz kadar barikat kurun. Yıllardır barikat kuruyorsunuz. Çare oldu mu? Çare olmadı.
Şapışker biştagale. Az eşkem dünya her kafiray خود تعالی dünya dayı ve zihniyeta kür millete kur kabul nak zihniyeta pis. Ma بقدر في millete dünyaya nair. Ma millete Kürt bakay hakkı ütüne dünyaya de. Am politika pişkirina bir milleti millete ku düşmeni hevdu. Ma na çi ma polsa hayı ber hevde. Ma ma polsa düşmeni hevdu ne? Em ve zihniyeta metini mukabeli hevdu zihniyeti pisi. Ne xerci metkin düşmeni hevdu. Em hemû tedaşe bî welatînê. Her toyra me hema heye. Bes ya bes. Ha biz biz ki adet şebu. Ma qet her nabije xwîna însana.